Tamam.
ما جهز ما جهز ما جهز. فالجواز.
Ulan ya. Ya İnternet zayıf olduğu için bayağı bir kasma var ya. Ee, <laughs> Abi bilgisayardan oynaması ne kadar zor ya. Abi arkamdan sıkıyor. Kit nasıl? Yani kit 5'i basınca kit basıyormuş değil mi? Hı. Niye kit basmıyor ya? Kitim yokmuş ki, neye basacak? <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum, ekran oraya. <laughs> Abi düşüyor ya. Abi bir şey <laughs> diyeceğim. Bayağı bir zormuş lan. Bilgisayardan oynamak. Aha abi bu ne ya? Bu ne şimdi Allah yarabbim. Neyse ben silah alayım. Aha. İçeri geçmiş. Şimdi nasıl çıkacağız buradan? Biraz. Ha tamam. Aa dur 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 dur. Dur dur. Hangisine basınca alıyordu bunu? Tamamdır. Koş şimdi bakayım. Lan abi ne oluyor? Yok yok, biz beceremeyeceğiz galiba. En iyisi biz. Aa yanımda adam.
Aa öldü. Koş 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 koş. Abi koşamıyor ya. Uf, delireceğim. Abi biraz zor. Neyse. Ne alacağız buradan? Ha, AVM'yi alayım. AVM gerçi çok iyi. Bir de pompalı alayım. Tamamdır bir iş. Koş şimdi bakayım. Lan. Abi tam kafaya denk getirmiştim. Neyse yapacak bir şey yok. Yok biz galiba AVM kullanamayacağız. Neyse. Yok yok yine de AVM alayım ben ya. AVM'ci olacağım. Bir tane yeter. Bir tane de şunu alayım. Ha iki tane. Tamam yeter. Koş bakayım şimdi Hakan'cığım. Koş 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 koş. Şu adamlar bir parçala ya. Hadi. Abi ne yapıyorsun lan? Abi olmuyor.
Their case, their own case.
Koş şimdi. Şunu al. Neyse almana gerek yok. Şunu bir kafa at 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 at. Of güzel. Hadi hadi hadi. Of 150 yapıştırdık. Hadi bir daha. Koş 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 koş. Abi koşsana lan.
Say na lie. Not of if they cry, everybody go believe wetin dey say the pastor say she stand on the credit and say make
Hadi vur vur vur. Ay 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 ay. Koş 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 koş.
say she stand on
Ha? Ha güzel. Abi adamı vuruyor mu da beni vuruyor ya.
Evet öyle olabilir çünkü internet sahip biraz. Berbat, berbat, berbat. Ne yapıyorsun lan? Gelmiş yumrukla beni öldürüyor. Abi siz manyak mısınız ya? Ne yapıyorsun lan sen orada? Abi ne yapmaya çalışıyor onlar anlamıyorum ki. Neyse ya. Bir de pompalı alayım. Tamam yeter. Koş şimdi abi. Yok ya. Aa, bitti o. Şey diyeceğim, buz hangisiymiş? Buz yok mu? Ne yapalım? Ya koş lan, bitmemiş daha. Ya adama 150 vuruyor, bu da bana vuruyor ya. Bak vur vur öldür. Vur lan şöyle adamsın. Bir sen eksiktin, sen de çık başımıza bela. Hadi koş. Abi bu kız hep benim peşimde ya. Beni mi buluyor bu? Bak bak. Abi nereye gitsem vuruyor ya. Delireceğim ya. Abi ne yapmaya çalışıyor? Bak bak. Yok abi. Gerçekten beni delirtmeye çalışıyor.
Ha, 4 numara tamam. Hadi kazandık. Bu senin kafana nişan alıyor şöyle. Hoppa. Abi bilgisayardan gerçekten çok güzel oynanıyor ya. Abi bir dürbüne basıyorsun. Adamı nasıl, ne kadar yaklaştırıyor öyle ya. Çok iyi değil mi?
You wan go do am for make of.
Arkadaşlar. Bence çok iyi. Aa, Abi çıkış var ya. Nereye? Evet, evet. Bunlar daha çoğu inmemiş. Gayet güzel. Neyse. Ee, ha, şunu alalım.
Arkadaşlar buradan bir çevirelim diyeceğim de. <laughs> Evet, belki bir 10.000 elmas çıkarsa var ya herkese benden alok. Haydi. Tamam. Haydi bismillah. Bu çanta bende zaten var ya. Bir kere daha çevirsem alıyormuşum. Yok, benim istediğim bu. 10.000 elmas. Haydi bismillah. Bir daha sorma diyelim. Yes. Haydi bakayım. Tarayıcı ver. Neyse. Bunu kedilere vereceğiz. Yesin kediler falan filan. Yani. 3000 altın verdi. Lan 3 tane deliye de çıkarsa ne olacak? Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Abi 3 tane deliye de elmas çıkarsa ne olacak ama çıkmıyor. Çünkü bizde şans olmadığı için tabii biraz sıkıntılı bir durum. Bizde şans yok ki. Şans olsaydı arkadaşlar bir kere daha çevirme hakkım var. Çeviriyorum. Haydi bu sizin şansınıza. Hadi ulan 10.000 elmas çıksana. Hadi. Yes be. 100 elmas çıktı ya. Uf. Abi şu ortaya da çıksa ne olacaktı ya? Uf falan. Hop. Sizin şansınız varmış yalnız. 100 elmas çıktı. Yok 99 diyelim. Bu da gayet güzel yani. Belki 99'a yani ya şu ortaya şu Ekrem jetonun yerine bari bir elmas çıksa ne olacaktı ya? Abi bu kadar mı şanssızız yani? Neyse bir daha çeviriyorum. Haydi bismillah diyelim. Çık bari bir 10.000 elmas diyeceğim de. Ya abi çıksa ne olacak ya? Bir çık ya. Alt taraf 10.000 elmas istiyoruz ya. Allah Allah. Yok bu böyle olmayacak. En iyisi ya bir 90'lı çevireceğim diyordum. Neyse bu çanta vardı zaten. Arabayı da aldık. Çanta da var. Fazla bir şeye gerek yok bize zaten de. Çanta var zaten. Çantayı almama gerek yok. Abi 100 elmas çıktı ya. Çıksaydı şöyle bir 10.000 elmas.
Ne güzel olur ya. Arkadaşlar bu sizin şansınız ha. Haydi şansınıza dedim. Hadi. Hadi. Çık bir 10.000 elmas. Hala dönüyor. Halen gidiyor. Çıkarsın. Ya. Neyse bu da güzel. Belki kalıcı verir silah kutusu. Bu tüm insanların <laughs> şansına diyelim. Evet oynuyoruz. Yok, tüm insanların şansı yokmuş. Arkadaşlar bu sadece ve sadece takipçilerimin şansına çıkarsa herkese benden alok. Bir elmas. Yes be! Yine 100 elmas çıktı. Uf. Ya abi ne bu ya? 100 elmas ne ya? 99 elmas. Abi çıkacaksa madem, Allah'ım ya Rabbim ya. E çık şu ortaya da bir elmas da bari alalım şu 10.000 elması ya. Ya abi bu kadar mı şanssızız yani? Evet arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Sizin şansınıza tekrar bir daha bir onlu çeviriyorum. Belki onlu çevirmede alacağız arkadaşlar. Diye tabii ki de bakın. Hep iki kere de 99 elmas çıktı arkadaşlar. 100 elmas çıkma, 1000 elmas çıkarmayı başaramadım. 10.000 elmas. Evet. 10 tane çevirdim arkadaşlar. Bu sizin şansınız ha. Haydi. Yok abi vermeyecek. Gerçekten bende şans yok ya. Bak bir tane elmas çıkıyor ya. 3 tane çıksın bari. Hadi 3 elmas. Yok yok. Aha! Kız karakterini verdi. Ona da fazla ihtiyacım yoktu tabii. Erkek karakter zaten var. Yani abi bu ne ya? Ya Allah aşkına bu ne ya? Dur bakayım. Kız karakterini vermiş. E ne yapayım ben kız karakterini? İşime yaramayan şeyler ne yapayım yani? Yok abi ya. Olmuyor. Bu takipçilerimin şansına. Hadi 1000 elmas, 1000 elmas diyorum. 10.000 elmas. Yani 1000 elmas nereden çıktı? Bu takipçilerimi alıp atmak için 10.000 elmas. Ay çıkmıyor. Neyse ben de basacağım mı? Bir 99 daha çıkarsa bir dahakisine 10.000'i çıkarmayı başaracağız. Haydi basıyorum. Hadi. Ya abi ya abi ya. Ya olacak iş değil ki.
Ya gerçekten olacak iş değil bu ya. Abi hep 99 elmas verdi verdi. Şu an onu da vermiyor yani. Hadi bu yine sizin şansınıza gelsin. Dur, bu takipçilerimin şansına basıyorum. Haydi. Yok. Vermedi. Vermesin. Canınız sağ olsun. Buradan vermezse yükleyerek alacağız yani. Yapacak bir şey yok. 10.000 elmas vermedi. Hep 99 elmas verdi. Diyorum ki acaba 10... Ya bu arada bir şey diyeceğim. Benim bir tane arkadaş tek çevirmede 10 tane elması vardı. 10 elmasa ne yaptı biliyor musunuz? 10 elmasa 10.000 elmas aldı. Tek çevirme hakkı vardı. Lan nasıl çıktı o ya? Çok merak ettim gerçekten. 10.000 elması aldı. Evet, buradan o panda oynama lan. Şimdi buradan ne açacağız arkadaşlar? Buradan da yok, direkt ben şöyle geçeyim. Şu ayarları sesi kısmam lazım. Ses diyorum. Yapamaz. Ha, şu müzik. Müzik. Tamam, bunu kıstık arkadaşlar. Belki kalıcı silah alacağız. Bakalım hemen. Birkaç tane kutu verdi. Bunlara bir bakalım. Şöyle. He. AK zaten sinirsiz çıkardım ben. Bunda sorun yok. Bunlar niye açılmıyor ya? Neyse hemen şunları bir açalım da. Önce şunlar güncellensin. Evet, güncellenmeye devam ediyor. Umarım MP40 kalıcı çıkar. Çıkarsa gerçi çok iyi olacak. Tıkı tık tıkı tık tık. Hadi bari 10.000 elmas vermedin. MP40 kalıcı ver. Verecek misin kardeş? He? Haydi bakayım. 24 saat ne ya? Şaka mı bu? Gerçek mi? Yok yok. Şaka yapıyor. He. Bu zaten kalıcı var mıydı lan bende? Yok galiba. Tamam, bu da güncelleniyor. Güncellensin bakalım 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 bakalım.
Evet, tamam. Bu da tamam. Ya bari kalıcı ver de hesapta bulunsun yani. He, onu istemiyorum. Dur dur dur. Bence CVD'yi kalıcı versin. Başka bir şey istemiyorum. Hadi sen CVD'yi verirsin. 7 gün mü? 7 günün bir üstü olamaz mı ya? 7 gün ne arkadaş? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Neyse AK'ye basalım. Belki AK kalıcı çıkar. Gibi gibi. AK zaten kalıcı varmış, mevcut ya. Burada istediğimiz PAMAS da istemiyorum. SKS var. Yok yok. Önemli değil. İstemiyorum. Evet, açıyoruz. PAMAS. 3 günlük. İyi. Bu da gereksiz bir şey. Ha, bu da paketimiz tabi. Vay be. Ulan şu paketin yerine yani. Olmaz mıydı şöyle 10.000 elmas çıksa? He? Niye? Neden acaba? Neyse, VIP varsa birkaç tane daha çevireceğiz de. Allah Allah, VIP bitmiş. E ben nasıl Allah Allah, nasıl haberim yok ya? Neyse bu kalsın, başka bir zaman açarız, sıkıntı yok. Evet, kalsın bakalım. <laughs> Gerçi efsane. Ay ay. Bunun erkek karakteri vardı. Neyse kızı da aldık. Gerçi güzel oldu. Tamam, buradan artık çıkalım. Bir tane şablonumuz varmış bu da. Ne zaman işimize yarayacaksa. Bu ne ya? Serkan, o bu şu falan filan birlikte yazmışlar. Ne oluyor burada ya? Abi gel 1 vs 1 atak diyor. Atarız atarız 1 vs 1. Ha, şu MF'ye girelim. Bu ne ya? Ha.
Oh my god. Bunlar ne? Nereden açtı gözüksün? OMF'nin kaç günü var? 29 saati var. Neyse OMF değişsin, yerine başka bir şey gel. Lan benim kaç yani ne varsa artık. Ay, ay. Ha. Bak bak bak. Şu duruşlara bak lan. Abi ne yapıyorsunuz? Duruşlara bakın. Efsane duruyor. Efsane duruyor. Ama kız karakteri çok güzel. Bakın. Kız karakterini çok beğendim ya. Baksanıza. Ay ay minniş minniş çok güzel. Yalnız buradan AK'yi yükseltmemiz için şunlardan veriyor. AK'yi aldık zaten, yükseltiriz yani. Onda sorun yok. Buradan da 5 tane kutu veriyormuş. Buradan bir tane. Yani bir tane ya. Aha! Abi yeni şapkalar gelmiş ha. Şuna bak. Minniş minniş. Neyse bunları alacağız arkadaşlar. Şuna bak ya. Çok güzel değil mi? Bak bak bak. <laughs> Abi gerçekten efsane ya. Bak hele şuna. Sadece bundan iki tane gelmiş. Başka bir şey yok ki. Allah Allah. Bir de şu erkeğin galiba ya da bu, yoksa bu da mı kız? Bak bak kafasına bak şuna. <laughs> Abi şuna bakın ya. Ama bu değil de benim en çok hoşuma giden bu bakın. Ya. Allah'ım. Çok iyi değil mi ya? Vay be. Tamam bu kadar şey yaptık. Bir tane sihirli küp çıkmadı şuradan ya. <laughs> Elmas mı alsak acaba?
Neyse yapacak bir şey yok. Elmas da yarın bir gün alacağız. Yani etkinlikler gelsin, böyle bedavaya bir şeyler alalım. Ha şu varmış. Bunda ne var bilmiyorum ki. İki tane atölye bir şey veriyor. MP40. AVM zaten var bende. Sorun değil. Arkadaşlar videomuzun canlı yayın sonuna geldik. Görüşmek üzere.